Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Şimdi biz dün vad'i gördük, geldik ta işte tabiata delalet eden veyahut da manasız olan şeyleri çıkarmıştık. Demiştik vad' demekle bunlar çıktı. Çünkü bunlar bir mana ifade etmiyor. Ee, ama ve bakiyet huruful hecai demiştik. Yani en son burada kalmıştık. Yani hece harfleri e, kalmış. Hece harfleri ki el mevduati konulmuşlar, yani mevcudeti manasında, yani konulmuşlar, vardırlar, tayin edilmişler. Niye? Ligaredi terkibi. Terkip yani kelimeleri, lafızları oluşturmak için. Yani o harflerle biz ne yapıyoruz? Kelime oluşturuyoruz, cümle oluşturuyoruz. La bi izâil mana. Mananın karşısında değil. Mesela elif, elifin kendi bir manası yok. B'nin bir manası yok. Cim'in mesela tek başına bir manası yok. Biz ne yapıyoruz? O harflerden bir e, şey oluşturuyoruz. Bir kelime oluşturuyoruz. Lafız, söz oluşturuyoruz. Dolayısıyla bunlar manasız gibi gözüküyor. Dolayısıyla bunlar lafız kapsamından çıkmış oluyorlar. Ve harracet bi kavli li ma'nan. Dolayısıyla ve hurricet bi kavli li ma'nan. Dolayısıyla musannıfın li ma'nan bir mana için konulmuşlardır sözüyle hece harfleri bunun dışına çıktılar. İz vad'uha li gharad terkibi la bi iza'il ma'na. Çünkü bunların konulma amacı e, terkip içindir. E, bir manayı ifade etmek için değildir. Fe in kulte kad vudi'a ba'dul elfâzi bi izai ba'din âkhar. Şimdi eğer dersen ki e, bazı kelimeler var, bazı lafızlar var, başka lafızların karşılığında konulmuşlar. Yani başka lafızları karşılamak, başka lafızların manasını ifade etmek için e, konulmuşlardır. فَكَيْفَ يُصْدَقُ عَلَيْهِ أَنَّهُ وُضِعَ لِمَعْنًا. O zaman biz nasıl diyeceğiz ki e, işte bu e, kelimeler, bu lafızlar bir mana için konulmuştur. Halbuki bir mana için değil, başka bir lafzı ifade etmek için konulmuştur. E, dersen eğer kulna biz de deriz ki el mana ma yeteallaku bihil kastu. Bizim kastımız burada manadan, mana derken amacımız maksadımızın, kastımızın taalluk ettiği, bağlandığı, ilgilendirdiği her şeydir. Bu bir kelimeye karşı bir kelime olur, bir varlığa karşı bir kelime olur, bir manaya karşı bir kelime olur, fark etmez. Yani bizim kastettiğimiz şey ne ise ona taalluk her eden her şey bizim için bir manadır, bir manayı ifade ediyor. Dolayısıyla ve huve bu anlamda mana a'ammu bin en yekuna lafzan ev gayrehu. Yani lafız veya gayri lafız olmasından daha nedir? Daha geneldir, daha kapsayıcıdır, daha amdır yani. Çünkü sen eğer sadece mana olarak alırsan o zaman bir harf çıkıyor, işte hece harfleri çıkıyor, işte bir kelimeye karşı kullanılan kelimeler çıkıyor. Hepsi bu kapsamın dışına çıkıyor. Biliyoruz ki mana dediğimiz daha genel bir şeydir. Yani mana olarak bir mefhum da olabilir, bunun karşılığında bir kelime de olabilir veyahut da bu manada o manayı ifade edecek herhangi başka bir şey de olabilir. Dolayısıyla e, mana genel bir şeydir. فَاِنْ قُلْتَ eğer dersen قَدْ وُضِعَ بَعْدُ الْكَلِمَاتِ الْمُفْرَدَةِ بِاِزَاءِ الْاَلْفَاظِ الْمُرَكَّبَةِ. Şimdi eğer dersen bazı kelimeler var ki, bazı müfret kelimeler mesela mürekkep lafızların karşılığında kullanılıyorlar. Mesela ne gibi? Kelafzil cümleti vel haberi. Şimdi biz cümle derken ne diyoruz? Cümle normalde müfrettir. Ama cümlenin kapsamında bulunan mesela darabe zeydun, zeydun kaimun gibi cümleler ise nedir? Mürekkeptir. Birden fazladır. E kendisi ise müfrettir. Ya da haber mesela. Haber diyoruz, haber kelimesi normalde müfrettir ama haber dediğimiz şey cümle oluyor. Mesela Zeydun kaimun ebuhu mesela. Kaimun ebuhu ne oldu? Bir cümledir ve aynı zamanda haberdir. Ama onu ifade ettiğimiz lafız olan haber nedir? Müfrettir. O zaman fekeyfe yekunu mevdu'an lil müfredi. Aslında bu itiraz şimdiki şeye değil bir sonraki şeyedir ama buraya getirmiş. Veyahut da belki yazımda belki sonradan hata olmuş. Çünkü bu müfrede yönelik bir itirazdır. Burada vad' mana konusuna getirilmiş. Kulna deriz ki hadil elfazu, bu lafıza yani haber gibi cümle gibi müfret olup mefhumu ya da manası itibariyle kullanıldıkları şey itibariyle mürekkep olanlar ve in kanat bil kıyasi ila maaniha mürekkebetun. Her ne kadar biz onların manalarına baktığımız zaman, bununla kıyas ettiğimiz zaman her ne kadar mürekkep olsalar da lakin ancak bunlar, bu lafızlar bil kıyasi ila elfazihel mevduati bi izaiha, yani o kendilerine karşı konuldukları şey itibariyle nedir? Müfre, müfredetun. E, çünkü niye? Çünkü diyelim ki biz haber dediğimiz zaman şimdi o haberin yerinde gelen e, şey e, şey olarak ne diyorlar ona? Gelen cümle olarak her bir, diyelim ki her bir lafzı haberin bir şeyini, bir cüz'ünü gösteriyor mu? Göstermiyor. Göstermediği için de dolayısıyla müfret olarak konuluyor. Hani dolayısıyla mesela mürekkep dediğimizde mesela Abdullah diyorsun, abd bir şeyi gösteriyor.
Allah lafzatullah bir şeyi gösteriyor manasında. Dolayısıyla burada yani o şey anlamında söylüyor. Yani müfred mürekkebi şöyle alıyor. Mürekkep nedir? Mürekkep yani her bir cüz'ünün bir şeyi, bir manayı gösterdiği şeydir. Değil mi?
Mesela.
Müfred ise bunun tam tersidir. E şimdi haber dediğin zaman haberin diyelim ki mesela Zeydun kaimun haber olsun. Ya da kâme ebuhu haber olsun. Şimdi kâme haberinde herhangi bir cüz'ü gösteriyor mu? Göstermiyor. Ya da işte e, e, ebuhu herhangi bir cüz'ü gösteriyor mu? Göstermiyor. Dolayısıyla bu anlamda bu mana itibariyle nedir? Bu müfred konuluyor.
Müfred konuluyor.
E İleride inşallah biz bunu göreceğiz. Müfred mürekkepte böyle bir tanım var. Yani cüz'ü manasını göstermeyene biz müfred diyoruz. Her bir cüz'ü manasından bir parçayı, bir kısmı gösterene biz mürekkep diyoruz.
Evet.
Evet. Ve ucibe anil işkaleyni. Şimdi bu e, problemlere şöyle bir cevap da bu iki problem. Hani o e, şey nedir bir hem e, ne diyorlar ona? Cümle işte haber e, cümle gibi lafızların şey olması yok da işte o bahsettiğimiz yukarıdaki e, probleme şöyle bir cevap da diyor verilmiştir.
Bana.
Ve ucibe anil işkaleyni bi ennehu leysa hahuna lafzun vudi'a bi izai lafzin ahara müfreden kana ev murekkeben. E, yani burada diyor şey maksat bir lafız yoktur burada. Yani leysa hahuna burada yoktur. Lafzun bir lafız ki vudi'a konulmuştur bi izai lafzin ahara. Başka bir lafzın karşısında. Müfreden kana ev mürekkeben fark etmez. İster müfret olsun ister mürekkeb olsun. Bel bi izail e, mefhum ise ki de öyle mi devam ediyor?
Mesela İzai müfredatı diyorsun.
Bi izai bi izail müfredeti midir?
Mesela.
He.
الموضوع بإزاء مفردة.
Belki mefhumdur. Niye öyle demiş? Ee, müfreden kana ev mürekkeben sen göster bana yerini. Nerededir?
بإزاء مفردة اسمه.
Allah Allah. Belki mi mefhumdur. Bi izail mefhumil kulli değil mi seninki?
Mesela yok sıra.
Sen buradasın ha bak sen atlamışsın. Ha, buraya gel. Bak.
Burada da şeyler aynı değil mi de ben dedik ki burada aynısı.
Evet yok işte bi izai mefhumin kulliyin.
Mesela.
Kulli genel. Tabi bu kulli cüz'i meselesi e, mantık meselesidir. Orada belki daha detaylı göreceğiz.
Mesela.
Burada diyor mefhumu kulli yani kulli bir mefhumun bir mananın mukabilinde biz kullanıyoruz.
Mesela.
İf efradu elfazun. Ama fertleri lafızlar. Yani o kulli mefhumun kapsamında yer alan e, şeyler, örnekler, müfretler nedir? E, lafızlardır. Mesela kelafzatil ismi vel fi'li vel harfi vel haberi vel cümleti ve gayriha. Şimdi sen dediğin zaman isim. İsim nedir? Yani herhangi mesela bir lafızdır.
Üç zaman diliminden biriyle bir bağı olmayan, üç zaman diliminden birini göstermeyen ve tek başına bir manayı ifade eden lafza biz ne diyoruz?
Olmayan
İsim diyoruz. Şimdi bu genel bir manadır değil mi? E bunun altında ne var? Zeyd var, Ahmet var, Yusuf var, Salih var, Muhammed var. Bütün bunlar nedir? İsimdir.
İsimdir.
Mefhum kullidir. Yani diyelim ki lafzun işte la yaktarinu bi ahadi ezmineti thelâfeti ve huve mustakilun bil mefhumiye de ne oldu?
مفهوم في مثلا.
Bu bir tanımdır. Bunun altında ne var? Zeyd, Ahmet, Muhammed, Salih, Yusuf, Zeki değil mi?
مثلا.
Ha, şimdi mefhum kulli ama lafızlar müfrettir. Fiil de öyledir mesela. Fiil dediğin zaman o fiilu diyorsun nedir? Üç zaman diliminden biriyle beraber olan, yani üç zaman diliminden birini gösteren ve tek başına bir mana ifade eden lafza biz fiil diyoruz. Mesela ne? Darabe, katele, ketebe, zehebe, dehale, harace değil mi? Ha, haber öyle, cümle öyle ve diğerleri de böyle. E, dolayısıyla mefhum kulli ama lafızlar müfrettir. Ve la yakhfa aleyke hâzel hukmu. Tabi diyor sen biz böyle bir cevap verilmiş lakin diyor sana gizli kalmaz. Biraz kafa yorarsan, biraz bir nevi e, ince eleyip sık doku, doku, dokursan e, enne hâzel hükme, bu hüküm yani bu mefhum kulli mana e, müfretler e, lafızlardır mesela e, cevabı menkudun bi emsâil damair raci'ati ila elfâzin mahsusetin mufredetin ev mürekkebetin. Şimdi bu tabi vada' konusudur. Vada'la mantık ikisi içe, iç içedir. Şimdi biz bunları da okumadığımız için belki bazı şeyler tam oturmaz ama sorun değil. Vada' ilmini, mantık ilmini inşallah nasip olsa okuduktan sonra bunlar tamamen inşallah yerleşecek. Ee, şimdi diyor ki o özel e, müfret olan bir şeye ya da mürekkep olan bir şeye özel olarak raci olan, o lafızlara raci olan zamirler ne yapıyor? Bu işi bozuyor. Çünkü fe innel vad'a fiha, çünkü damirlere de vada' ve in kana amen, her ne kadar am bile olsa, her ne kadar am bile olsa, lakinnel mevdu'u lehu hasun. Bizim mevdu'umuz hastır. Yani neyimiz hastır? Bizim manamız hastır. Mesela huve. Huve genel bir damirdir. Yani gayip olan, yani muhatap olmayan, gayip olan bir şeye, bir isme, bir lafza raci olan bir e, isimdir damir. Ama sen onu mesela Ahmet'e raci ettiğin zaman huve ne olur? Onun manası Ahmet olur. Yani özel olur. Özelleşmiş olur. Dolayısıyla huve lafzı ne için konulmuş olur? Kullanılmış olur. Özel Ahmet için kullanılmış olur.
Özel mesela.
Dolayısıyla bu manada ne oluyor? Bir lafza karşı bir lafzı biz kullanmış olduk, tayin etmiş olduk.
Evet.
E bu da onun verdiği cevabı bir anlamda bozmuş oldu.
Bozmuş oldu mesela.
E feleyse hunake mefhumun kulliyun huvel mevdu'u lehu fil hakika. Burada yani e, Hakikatte mevdu'u lehu yani mana olan bir mefhum-i külli yoktur. Direkt Ahmet şahsi vardır. Huve ya da hum diyorsun. Onlar. Onlar mesela Ahmet, Mehmet, işte Zeki.
Humadır.
O hum ne oluyor? Ahmet, Mehmet, Zeki oluyor. Dolayısıyla burada külli bir mefhum yok. Direkt o üçünü biz kastediyoruz. Ya da üçten fazla.
Cem mesela.
Dolayısıyla mana özelleşti, mana mahsus oldu. Dolayısıyla bu cevap bunu kurtarmıyor. Böyle bir problem de var. Buna cevap mı var mı yok mu tabi bakılabilir şerhlere falan. E biz burada bu kadarla yetinelim inşallah.